Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Lenovo Tab M10 Plus göstereceğiz açılımı. Lenovo'nun kendi özel tableti. Trendyol'dan aldık. Şöyle açalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kutu içinde kutu çıktı. Burada direkt tabletimiz var. Tabletimiz karşılıyor burada kendisini. Kendisi ağır mı ne? Böyle güzel bir şey. Burada kalsın. Şimdi burada ne var? Burada sim kart takma şey var boş. Burada kullanım kılavuzu falan var. Biz biliyoruz zaten. Ondan sonra bir şey yok. Şöyle kalsın. Burayı kapatalım. Şimdi burada şarj adaptörü var. Şöyle. Mükemmel. USB girişi, şarj. Ve ortada ne var? Ortayı açalım. Orta açılmıyor. Bir şey yok o zaman. Şimdi geldik. Kutu içinde bir tane daha kutu. Bu ne sence arkadaşlar? Bu ne lan? Lan ne çıktı? Bu ne? Kılıfı çıktı arkadaşlar. O neymiş? Üstünde yatmayacak mısın? Başka bir şey. Bu da kılıfımız. Bir de garanti belgesi falan var. Bunlar burada kalsın. Şimdi tabletimize geçiyoruz. Burada şeyleri gösteriyor. Ses kısma tuşu falan. Nasıl açılıyor? Ben hiç Lenovo açılımını yapmadım. Şimdi tabletimiz burada. Arkası falan. Çok iyi arkadaşlar.
Yaklaştır.
Özel logosu bakın. Şimdi tabletimizi açtık. Adaptör. Burada da kılıfı var. Kılıfını takalım bence.
Evet.
Açılmıyor. Arkadaşlar açıyoruz. Açtım. Al. Şimdi burada kitap mı lan o? Bu ne lan? Burada bir şeyler. Arkadaşlar buna bakarak yapacağız. Bunlar ne lan? Tablet sen bir iki dakika şurada dur. Bu ne lan? Arkadaşlar kılıf mı neyse. Al. Böyle mi takıyoruz? İlk önce oradan. Böyle. Şurada kamera. Hem. Hop. Tamam. Burada kalem koyma yeri var. Böyle açılıyor, kapanıyor. Ondan sonra da böyle yeri var. Böyle. Arkadaşlar şimdi açıyoruz. Açıldı. Android. Şimdi arkadaşlar merhaba Türkçe başlat. Lenovo tabletleri. İnternetimize bağlanacağız. İnternetin şifresi. Arkadaşlar şu anda tablet hazırlanıyor. Siz görmüyorsunuz tabi. Tabletimiz hazırlanıyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir. Bekleyeceğiz. Arkadaşlar çocuk olmuyor. Ebeveyn yapacağız. Çocuk olunca tableti sıfırlayınca yani giremiyoruz hesaba. Ebeveyn seçiyor. Ondan sonra oturum. Burayı durdur.
Arkadaşlar şimdi burada güncelleme falan filan yok. Kabul etsin. Arkadaşlar siz isteyin. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Yüz tanıma mı olsun, desen mi olsun, pin mi olsun, şifre mi? Yorumlara yazın. Bir gün koyacağım. Atlayayım mı arkadaşlar? Atlayayım mı? Atlıyorum. Yine de atla. Kurulum. Devam. Kontrol ediliyor. Google Asistan. Atla. Kabul ediyorum. Buradan yok, ödeme istemiyoruz. Bu ne? YouTube müzik boş. Başka şey ne yok. Hayır, teşekkürler. Tabletiniz hazırlanıyor. <sighs> Ne olsun? Kayıt olun ve cihaz kurulumunu bitir. Ve açıldı. Şimdi burada ne varmış? Burada oyunlar. Tablet çok hızlı ha. Burada Netflix falan. Arkadaşlar şimdi bir şey daha var. Şimdi getireceğim size. Ve kalem. Burada kalem takma yeri var. Şimdi bu kalem ne işe yarıyor? Öyle Bluetooth'lu değil. Ah, ters açıp duruyorum ya. Şimdi bunu aldık. Bu Bluetooth'lu değil. Bu değişik. Buradan çıkartalım. Uçlar var şurada. Şimdi arkadaşlar kalemimiz böyle. Bu tarafta kullanma şeyi var. Buradan böyle kullanacağız. Öbür tarafta da yani ne tükenmez var. Tükenmez. Nedense kalem işte böyle takacağız. Takıldı. Böyle oluyor. Neymiş? Ne anladım. Biliyoruz zaten hocam. Şimdi buradan kalemimizi alıyoruz. Buradan açıyoruz. Şimdi bu uç böyle yapmamıza işe yarıyor. Arkadaşlar kalem Bluetooth'lu bekliyordum. Bluetooth'lu değilmiş.
Şimdi arkadaşlar kalemimiz de böyleydi. Tükenmez neden var bilmiyorum. İade yapabilir miyiz? Yaparız bence. Tabletimiz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.